Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kuluçka makinemize su ilavesi yapacağız. Ben şu üç göze de su koymak istemedim arkadaşlar. Sadece ortadaki göze su koyuyorum. Hadi başlayalım. Şöyle bir şırıngam var. Ben böyle bu şırıngayla suyu ilave ediyorum. Bir de bu küçük şişeden su alıyorum. Suyumuzu çektik arkadaşlar. Buradaki ortadaki göze boşaltıyoruz. Arkadaşlar arkası bayağı büyük olduğu için ben bir şırınga daha su çekeceğim. Suyumuzu çektik. İkinci şırıngamızı da boşaltınca yetiyor. Arkadaşlar isterseniz bu deposunu bir günde hep yani hepsini doldurabilirsiniz. Ama ben böyle ara sıra veriyorum. Yani yarım saatte iki şırınga falan. Çünkü o depoyu full doldurduğumuzda nemi çok yükseliyor. Yükselince de düşmesi sıkıntı olduğu için ben böyle yapmayı tercih ediyorum. O da sizin keyfinize kalmış. İsterseniz benim gibi, isterseniz de full doldurup yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. 10. günde yumurta tohum döl kontrolünde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.